Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uçak uçurmacı oynuyoruz. Kanala abone olmayı, video like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Başlıyoruz.
Arkadaşlar öncelikle şeylerimizin adını söyleyeceğiz uçaklarımızın.
Evet.
Benimki Hürkuş.
Benimki kek.
Ben şöyle kanatlarının altını göstereyim.
Ben de o zaman kanatlarını göstereyim. Burada Kobe Bryant yazıyor. Burada da benim adım Cake, Kek ve Renga yazıyor ve bir yeşil yaptım.
Evet. Abicim önce senden mi başlıyor benden mi?
Senden başlıyor ya.
Tamam.
Oradan nereye atacaksın acaba?
Vallahi şuradan şöyle giderse.
Ay, ana buraya düştü. Hedef acaba basayım mı?
Hayır basma.
Tamam tamam. Şimdi ben nereden atayım acaba? Buldum. Evet uçuyor. Size doğru geliyor arkadaşlar. Dikkat edin. Fiu. Tamam. Şimdi sıra Semih'te. Cik cik cik.
Arkadaşlar gözüm kapalı atacağım.
Evet koltuğa doğru geldi. Burada.
Burada durdu.
Ben nasıl atsam acaba? Ben nasıl atsam acaba? Ben uçağımı dönerek atacağım. Fiu. Uçağım burnu masarıyordu bu. Neyse bir şey olmaz. Hadi. Şimdi Semih'te. Nereye atacak şimdi? Allah! Üstüme geliyordu ya. Burada. Basayım mı?
Hayır.
Tamam tamam. Ne yapsam acaba? Acaba ne yapacağım? Bunu yukarı atarak mı atsam? Çok saçma olur aslında. Bu tarafa doğru atıp böyle yapsam.
Bence de.
Şu.
Saçma.
<laughs> Semih.
Allah dibime düştü.
Aldım ben. Şimdi sıra Semih'te.
Allah abi biraz şuraya git.
Merhaba. Tamam.
Çünkü bir hasar görebilirsin.
Neyse bir şey olmaz hadi. Uçağın orada mı? Tamam. Ya ben de. Acaba ne yapsam?
Evet sıra sende.
Ben uçağı havaya doğru atacağım. Biraz saçma oldu.
Duru duru dut. Dut. Dut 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 dut. Nerede doğru atacaksın? Allah aşkına bir ayağım bir koltukta, bir ayağım bir koltukta. Hadi hadi hadi. At ve bitirelim. Ve arkadaşlar videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olmayı, video like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.